Merhabalar, bugün tiyatroya gidiyoruz. Vlog şeklinde bir video hazırlayacağız sizin için. Merhaba. <laughs> Biraz heyecanlıyım.
Bağırıyorum tam.
Her iki anlamda da heyecanlıyım. Hem tiyatro için hem de vlog için.
Evet.
Daha güzel bir açı bulursam yine çekerim. Şimdilik evden çıkıyoruz. Hoşçakalın.
Ben çıkarım tabii. Şöyle bak böyle.
Yavaş, Kiloş. Dur aşkım ama üstümü batırıyorsun. Dur. Bir dakika.
Kiloş ne yapıyorsun Kiloş?
Dur. Aşkım çağırsana ya.
Gel Kiloş gel, Kiloş gel, koş koş gel.
<laughs> Ya git. <laughs> Evden çıkıyorum. Bak yine bana geliyor. Gelme ya. <laughs> Ya üstüm bak çoraplarımı hep yırtacaksın. Gel. Koş hadi. Koş. Gel Kiloş. Kiloş gel. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hem vlog denemeleri beni çok heyecanlandırıyor. Hem de pandemiden sonra ilk kez bir tiyatro oyununa gideceğiz. Arabasız. Tiyatro oyununa gideceğiz ve şu telif yiyebiliriz şarkıdan kısıyorum.
Bir şey olmaz ya.
Daha önce tiyatroya gitmek istemiştik ama başımıza türlü türlü olaylar geldi. Onunla ilgili video da yapmıştık. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Heyecanlı mısın?
Merhabalar, merhabalar.
<laughs>
Gidelim bakalım güzelim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ya söyleme.
Evet.
Sen kışa girdin şu an, montunu giymişsin.
Güzelim bugün dondum, dondum. Sabah iş yerine gittim montla.
Hava güzel ama şu an.
Çıkarken montla hiç çıkarmadım.
Hava şu an çok güzel geldi bana.
Şu an iyi evet de gündüz çok kötüydü.
Neden arabayı sen kullanıyorsun şu an?
Sen rahat rahat çekim yap diye.
Öbür türlü de kullanabilirdik ama.
Dönüşte de ben seni çekerim.
Tamam, olur, anlaştık. Dönüşte de ben mi kullanacağım?
Evet.
Tamam.
Hadi aşk beni çağır da yanına, kedi gibi sokulayım sıcağına. Beni sar sarmala da sonra, at at kuytularına at emin. Hazırım razıyım dünden, varım her şeyine senin ben. Beni korlara ver istersen, yak yakacaksan sen yak biraz. Hadi aşk beni çağır da yanına, kedi gibi sokulayım sıcağına. Beni sar sarmala da sonra, at at kuytularına at emin.
Orada oraya aranıyor. Soralım bakalım.
Olur, olur.
Şeyleri çıkart bileti aşağı.
Ben buradan geçemem.
Gel geçelim.
Pilim var benim.
Şeye bakalım bilete.
Ne kadar çok hastane tadında değil mi?
Saçma da sapan bir yer.
<laughs> Bize bir şey beğendirmek çok zor.
Bileti çıkar da şeye bakalım. Hangi salondaymış, neredeymiş?
Biri çıksa yukarı çıkalım bence.
Oyunun ismi neydi?
Sevgili Arsız Ölüm Dirmit.
Yaşam alanım şu an. Olmak istediğim yer. <laughs> Şeyler geliyor.
Ben böyleyim.
Hani bir video var ya, herkes çekilince yemeği bırakıyor.
Ben yiyeyim ya.
<laughs> Biz yanlışlıkla tiyatro diye fuay diye ne deniyor buna? Fuay.
Fuaye bekleme alanı değil de şeye geldik.
Fuayde. Pardon.
Kokteyle gelmişiz.
Fuayde geldik. Ay şimdi bunu ben yiyeceğim.
Değil mi lan?
Bir şey söylemem gerekiyor galiba. Ne haber? <laughs> İşte biz de her gibi tiyatroya geldik. Acem kızı mı bu? Acem kızı.
Herhalde. O kalabalıklaştı.
Şu an 8'i 5 geçiyor. Bekliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Ya ben şimdi bu vloglarda heyecanlanıyorum ama normalde ben, yani benim üniversite videolarımı görseniz şaşırırsınız.
Evet.
O kadar çok videom var ki. Ama işte YouTube'a çekmek ayrı bir konu.
Montlarında kal.
Şu an ters mesela. Şöyle dönüyorum. Şöyle dönüyorum. <laughs> Böyle böyle dönüyorum. <laughs> Sıkılmışlar artık. <laughs> Şu an tiyatro salonu full dolu. Bir tek boş yer bile yok. Arkalarda varmış ama daha gelmemiş olabilirler.
Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ne olursun azıcık uyku ver. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Senin var ya alacağın olsun. Bir uykuyu çok gördün bana. İyi bundan sonra sana dua yok. Bekle alırsın.
Şey yaptılar. Ben orada radyonun ardından baktım kaldım. Sonra kafamı bir kaldırdım ki ne göreyim? Köpek karı ya. Bizim oranın karı gibi değil. Düştüğü yerde erir ama kar işte. Karın düştüğü yerde kara sivilceli bir oğlan belirdi. Baktım baktım. Aşık oldum ben bu oğlana. O kış herkes üşüdü bir ben üşümedim. Kır gönlünün zincirlerini, neşe mutluluklar bizim olsun. Senin benim olsun, bizim olsun. Unut acıları dünün olsun. Dün bugündür bugünle, dünle yarın. Sev gönülden bu hayat sev bizim olsun.
Başak Kaplan'ı izliyorum, oradan takip ediyorum dedi. Ben de Başak Kaplan'ı izliyorum, oradan takip ediyorum.
Ne diyeceğiz? O kadar heyecanlıyım.
Çok üşüyorum bir taraftan, heyecanlandım ben. <laughs>
Yarın okuyacağım.
El sallıyoruz.
Herkesin gelip izlemesi gereken bir oyundu. Şu an yanımızda Nezaket Erden var. Ben heyecandan bir şey söyleyemedim. O da yorgunluktan. Ama şu an çok güzel bir atmosfer var gerçekten. Şu an Nezaket Erden'le fotoğraf da çektirdik. Bir sürü videolar da çektik. Muhteşem bir oyunculuk. Bu kadar iyi olur. Yani tek kişilik dev kadro derler ya. Tek kişiyle bu kadar harika bir performans. Gerçekten herkesin gelip izlemesi gereken bir oyun. Sevgili Arsız Ölüm Dirmit. Zaten Latife Tekin'in romanından uyarlama bir oyun sanırım. Tam net hatırlamıyorum ama kesinlikle oyunu canlı canlı izleyin. Hangi şehre geliyorsa, yani şehrinize geliyorsa muhakkak izleyin. Nasıl buldun Merit?
Harika, muhteşem.
Etkilendin mi?
Evet.
En çok hangi bölümden etkilendin?
Spesifik bir şey yok ama güzeldi. Hepsi genel olarak çok güzel.
Kitaplık bölümü vardı bir, orayı çok beğendim. Bir de mektup olayı vardı. Ona bayıldım zaten. Yani anlatılacak gibi değil aslında. Hem ağlattı hem güldürdü. Çok güldük bu arada.
Evet.
Acayip güldük. Ara ara da duygulandık gerçekten.
Evet, çok güzeldi.
Çok da naif bir insan değil mi? Çok kibar bir insan.
Evet, evet.
Muhteşem bir performanstı. Bir daha gelirse bir daha gider miyiz?
Gideriz. Ne varsa gideriz.
Gideriz.
Hepsine gideriz.
<laughs> Hepsine gideriz.
Evet, hadi çok üşüdük. Size iyi akşamlar.
Evet. Ya niye kapatıyorsun?
Görüşürüz.
Daha dönüş var.
Aşkım dondun ama dondun.
<laughs>
Yolda çeker. Görüşürüz. Bay bay.
Bu arada Başak Kaplan olayını da söyledim. Başak Kaplan'dan gördüler. Onları unuttum, onları kaçırdım. <laughs> Ben söyleyeceğim.
Sen mi süreceksin, ben mi süreceğim? Sürecek misin?
Evet, sürmeyeyim mi?
Ama harika video çektim. Biz evde mi izlersin? Tamam.
Hayır, evde izlerim. O zaman gidiyoruz.
Tamam, al sür bakalım.